Gerekiyor.
Evet, şu an Sayın Hatice Karayel, emeklilikte yaşa takılanlardan hattımızda, yayınımızda. Sayın Karayel, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar, iyi yayınlar Çağlar Bey, Sayın Hocamız, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sıkıntılarınız var, dertleriniz var. Hocamızla paylaşabilirsiniz, benimle paylaşabilirsiniz, kamuoyuna duyurabilirsiniz.
Evet,
Emeklilikte yaşa takılanlar konusu hakikaten çok önemli. Bu da Türkiye'nin bir yarası aslında.
evet.
Bu da insani bir durum, insani bir problem.
Bu Taksim sürecinden en çok muzdarip olan grup emeklilikte yaşa takılanlar.
Evet, onları da unuttuk değil mi?
Evet, o yani icra taahhütlerinden ötürü hapiste yatanlar, emeklilikte yaşa takılanlar, engellilerin sorunları, toplumun en alt katmanında iş bulamayanlar, bunlarla ilgili sorunlar. Birçok meseleler var. Bunlar bu tabii rafa kalktı demeyelim ama yani o teşebbüsleri bekletiliyor.
Hepsi rafa kalktı. Bekletiliyor diyelim. Peki Hatice Hanım, Taha hocamla sizi baş başa bırakıyorum.
Sağ olun.
Hem derdinizi anlatın hem de hocam sizlerle sorunları konusu.
Evet, hocamız yakından biliyor zaten. Sağ olsun bunca zamandır çalışmalarımızda hep yanımızdaydı. Ve özellikle de bizlerin mağduriyetini, bazı arkadaşlarımızın durumunu çok yakından takip ediyor, yakından biliyor. Kendisine ben öncelikle yanımızda olduğu için, destek olduğu için çok teşekkür ediyorum hocamıza.
Estağfurullah, estağfurullah. Her zaman.
Bizim bugün şimdi SGK Başkanımızın yaptığı bir açıklamayla biz bayağı bir yıkıldık. 99 depreminde enkaz altında kalmıştık. İkinci bir enkazı yaşıyoruz şu anda. İkinci bir enkaz altındayız ve kaldırılmayı bekliyoruz. Ben böyle düşünüyorum. Bilmiyorum hocamız nasıl değerlendirir ama 99 depremiyle bir gecede çıkartılan yasayla zaten mağdur olmuştuk. Şimdi iyice mağduriyetimiz arttı. Ve Sayın Bakanımızın sürekli yapmış olduğu, söylemiş olduğu bir çalışmadan bahsediyordu bizlere. Ve gidip görüştüğümüzde de aynı şeylerden bahsetti. Fakat bugün yapılan açıklamalarda böyle bir şey, böyle bir çalışmanın olduğuna bile inanmak istemedik bizler. Bütün arkadaşlarım da sanırım benim gibi düşünüyorlar. Çünkü bu hani ben oynamıyorum, geri çekileyim, ben bu olaydan vazgeçtim, ben bu oyundan vazgeçtim olayı değil. Biz gerçekten mağduruz. Şu an işi aşı olmayan, ölüm orucunda olan arkadaşlarımız var. Bu kolay bir durum değil bizler için. Bizler 17 yaşında işe başladık, yıllardır çalışıyoruz. Çoğumuz bayanız, çoğumuz evimize geldiğimizde, iş yerinden döndüğümüzde o kadar zor şartlarda çalışıyoruz ki. Yani bu kadar rafa kaldırdık. Şu anda bunu yapmayacağız. Daha sonra bu çalışmaları tekrar başlatabiliriz. Biz bunu kabul etmek istemiyoruz.
Evet. Hocam, Hatice Hanım özetle şunu söylüyor. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Faruk Çelik'in biz hükümet olarak bir çalışma yapıyoruz açıklaması olmuştu.
Evet.
Haklı olarak bir şey bekliyorlar hükümetten.
Tabii. Tabii.
Burada ne yanlış yapıldı Sayın Bakan çalışma var dedi ama ortada şu an bir şey yok.
Yani tabii geçmişte bu sorunu bakana iletmek, yani kamu kurumlarında sorunun tartışılması mücadelesini arkadaşlar verirken ilk yayın da Karadeniz TV'de olmuştu. Burada dillendirmişlerdi.
Evet.
Yani meseleyi bir taşımaktı o zaman. Meseleyi taşıyalım. Meseleyi taşıdıktan sonra tabii kaç kişi bu konuda mağdur? 1999 yılında bir gecede bir yasa çıkıyor. Emeklilik yaşı değişiveriyor. Tabii bu süreçte büyük bir kesim mağdur oluyor. Tabii bu kişi sayısı bilinmiyordu. Daha sonra öğrendik ki 5 milyon küsür.
Evet.
Ama 5 milyon büyük bir rakam.
Büyük bir rakam.
5 milyon küsürün ama hemen emekli olmuyorlar. Onlar belli bir süreç içerisinde emekli oluyorlar. Bir ayda, 3 ayda, bir senede gibi. Bununla ilgili ne olabilir? Biz de gayret ettik. Çeşitli bürokrat arkadaşlarımıza hadiseyi taşıdık. Tabii Bakan Bey'le de arkadaşlar bu konunun en güzel tarafı sivil toplum hareketi oldu bu konu.
Evet.
Bakan Bey'le de görüşünce Bakan Bey bu konuda bir çalışma başlatıyoruz dediler, demişler. Ve o çalışma zaten Ekonomik Sosyal Konsey'e gidiyor. Oradaki çalışmanın neticesi EKK dedikleri bir kurum var. O kurumda nihai karar alınıyor ve orada da başbakan müzahir oluyor, hadiseye bakıyor. O kuruma gidecek duruma gelmedi zannediyorum. Bugün de Genel Müdür R hanımefendi böyle bir çalışmamız var ama çalışmayı rafa kaldırdık. Yani bekletiyoruz.
Evet.
Zannediyorum hükümetin biraz önce Ömer Faruk'un söylediği gibi bir psikolojik durumu olabilir. Nedir? Gezi olayları, zararlar, borsa, düşüşler vesaire vesaire vesaire.
Dolar, euro.
İşte o esnada Türkiye not veren kredi kurumlarının notlarının düşürülmesi, çıkartılması, böyle bir hesap yapılmış olabilir. Ben çok emin değilim, nasıl yapıldığını bilmiyorum şu anda. Ama iyi bir adıma gittiğini ümit ederken, ben de acizane çok iyi bir yere gittiğini düşünürken, bu çalışmaların içerisinde bazı bilgiler almıştık. 5 bölüme ayrılıyorlar. Bunların birinci bölümü böyle. En azından iki bölümüne bile bir takım şeyler yapılabilirdi diye düşünüyorduk. Ama bir anda bugün böyle bir hadise var. Ben bu konudaki mağdur ve mağdure olan arkadaşlarım için hakikaten üzülüyorum. Vicdan, insan bir şey yapmak lazım.
Tabii bir şeyler de yapmak gerekiyor. Biz elimizden gelen seslerini duyurmak.
Yani bunların içerisinde iki kesim var ki çok sıkıntıda. Emekli olamıyor, Ama iş de bulamıyor. Yani iş bulsun ki hayatını idame ettirsin.
Evet.
Bir kesim de var. Yani iş bulmayı bırakın. Şu anda vahim durumda. Yani çoluk çocuğunu geçindiremiyor ve sıkıntıda, çok büyük bir sıkıntıda. Hatice Hanım'la bugün telefonda da görüşmüştüm. Sayın Valimizle de inşallah bu yarın veya öbürsü günü görüşeceğiz. Acaba EYT mağdurlarının bu çok mağdur olan kesimlerini fona götürebilir miyiz? Böyle bir şey yapabilir miyiz?
Valiliklere başvurarak değil mi?
Evet, evet. Böyle bir sistem kurabilir miyiz? Hatta Hatice Hanımlardan ve bu yönetici arkadaşlardan bunu bir örgütlenip yani bir sistem kuralım. En azından bugün için oraya taşıyalım.
Tabii kısa süreli bir çözüm aslında bu.
Kısa süreli bir çözüm.
Çok geniş kapsamlı bir çözüm değil.
Tabii bu yani bir denge, bir bütçe dengesi. İşte Bakan Bey ile Maliye Bakanı kamuoyunun önünde tartıştılar falan.
Önünde biraz tartıştılar, evet, konu üzerine.
Demek ki bir şeyler belki yapmak istiyorlar ama burada herhalde tenkit edilen şey yapılamasa bile, Hatice Hanım da katılacaktır. Hiçbir şey yapılamasa bile aydınlatılması konusunda bu gruplar şey bekliyorlar, haber bekliyorlar.
Evet.
Yani biz hiçbir şey yapamıyoruz, yani kusura bakmayın şu an için denebilir diye düşünüyorum. Bu da önemli bir şey. Yani bu stresin ve tansiyonun arttığı dönemlerde bu tür grupların himaye edilmesi ve en azından onore edilmesi lazım. Onlara bir takım güzel sözler söylenmesi lazım. Kendilerini kötü hissetmemeliler. Yani ne olursa olsun bir takım yardımlarla o zor durumda olanlar belki idare ettirilebilir ama biraz da onur mücadelesine dönüyor. Şimdi sanki yani böyle bir çalışma vardı, bu çalışma hiç yokmuş anlayışına dönüştü.
Evet.
Yani hiç çalışma yapılmıyor, sizi kandırdık gibi bir şey. Bu tabii böyle bir algı oluştu. Bu algının düzeltilmesi acilen lazım diye düşünüyorum.
Evet. Hatice Hanım duydunuz.
Pardon hocam, ben bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bizler bu mağduriyetimizde çalıştığımız süre içerisinde veya beklediğimiz süre içerisinde de alacağımız emekli maaşı düşüyor.
Evet, bir de o var.
Böyle bir durum söz konusu. Hani Sayın Bakanımıza direkt biz birebir gittik ve kendimizi ifade ettik. Fakat yapılan açıklamayı biz bugün basın yoluyla öğrendik. Ve basına yansıtılan sürekli yanlış açıklamalar var. 5 milyon emekli edilecek gibi yansıtılıyor. Biz peyderpey emekli olacağız. Hepimiz aynı anda emekli olmayacağız. Böyle bir durum söz konusu. Ve şu anda ben ölüm orucunda olan arkadaşlarım için çok endişeliyim. Siz de biliyorsunuz Hasan Sağlam arkadaşımız, hani bizler arkadaşımız zannetmesin, aramıyoruz, sormuyoruz.
Tabii bir de öyle bir durum var.
Biz ne yapabileceğimizi şaşırmış durumdayız. Bizler bunu tasvip etmesek de maalesef bu durumlar yaşanmaya başlandı. Ve bakanımızın bir an önce çıkıp bize tekrar bir açıklama yapmasını bekliyoruz.
Biz bunları internet sitelerinden, biz bunları basından öğrenmeyelim. Bakanımız çıksın, belli bir grubu gerekirse yanına çağırsın ve bizleri ikna etsin. Durumumuz bu ama bunu yapamıyoruz veya da ileride yapacağız. Bugün benim görüştüğüm SGK'da yetkili bir isim kesinlikle olmayacak anlamında değil, şu an rafa kaldırıldı, şu an çalışma yapılmıyor diyor. Hocam biz aylardır bekliyoruz. 2 yıldır bu mücadelenin içerisindeyiz biz. Biz bunu kabul edemeyiz.
Evet.
Bugün ben oynamıyorum, kenara çekildim. Yarın tekrar devam edeceğim. Çocuk oyuncağı değil bu. O kadar kötü durumda, mağdur durumda olan insanlar var ki bunları hocam siz çok iyi biliyorsunuz, beni çok iyi biliyorsunuz, eşimin işsiz olduğunu çok iyi biliyorsunuz her şeyden önce.
Evet.
17 yıldır çalıştığı iş yerinden bir gecede eşim işten çıkartıldı. Peki bunlar niye baz alınmıyor? Avrupa ülkeleriyle kıyaslanıyoruz. Neden denilmiyor ki Avrupa ülkelerinde işsiz insanlarına sahip çıkılıyor? Yemelerine, içmelerine, barınmalarına olanak sağlanılıyor. Yani bizler gerçekten ne derler artık sabrın taştığı noktadayız. Biz arkadaşlarımıza hep sağduyu çağrısı yapıyoruz ama artık bunu önüne alamayacağız. Kesinlikle hocam sizden en büyük, en önemli ricamız lütfen bizi Sayın Başbakanımızla görüştürün.
Evet. İnşallah.
Sayın Başbakanımız bizim sorunumuza çözüm bulacaktır. Benim tek düşüncem bu.
Biz bu <clears throat> Hatice Hanım, biz bu yayını hem ben Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Faruk Çelik'e ulaştıracağım. Hocam da Sayın Başbakan'a bu yayını ulaştırır.
Çok memnun oluruz.
Sesinizi de duyurmuş olduk.
Çok memnun oluruz.
Yani şu an mutlaka bu yayın vesilesiyle haberdar olacaklardır. Biz elimizden geleni yapacağız. Tabii hocam kandırılmışlık hissi var.
Tabii.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yaptığı
Çok kötü Çağlar Bey,
O
açıklama dolayısıyla
dediğiniz bu his çok kötü.
tabii bu
Gerçekten bu his çok kötü. Dolayısıyla arkadaşlarımıza ölüm
bir an önce bu hissin ortadan
ama
orucuna itti bu.
kalkması gerekiyor.
yani gerçekten bir o tür bir tavır gerçekten yok. Taksim olaylarında da bir kesim nasıl olayı göremiyorsa ama burada bu arkadaşlarımızın işi olanlarına bir şey diyemiyoruz ama işi olmayan ve sıkıntıda olanlar için hakikaten bir şey bulmamız lazım, bir şey bulmamız lazım.
Tabii acil çözüm gerekiyor. Acil çözüm. İşte dediğiniz gibi belki valilik vesaire gibi sistemler ama bizim yapacağımız şey kamuoyu olarak, medya olarak sesinizi duyurmaktır.
Evet. Tabii tabii yani fonlardan falan bir şey yapılabilir.
Evet.
Ve bu programın...
Çağlar Bey, son olarak şunu söylemek isterim ben.
Tabii buyurun.
Meclis kapanmadan lütfen Sayın Başbakanımız, Sayın Bakanımız lütfen bizlere bir çağrıda bulunalım biz onları sizin aracılığınızla. Bizleri bir açıklama yapsınlar, bizleri bir aydınlatsınlar, bizleri bir rahatlatsınlar. 2 yıldır gecemizi gündüzümüze katarak internet başında, bilgisayar başında, sosyal medyada sesimizi duyurmaya çalışıyoruz.
Evet.
Biz vatandaşız. Ve bizim sesimizi duymaları gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Sayın hocamız nasıl duyuyor? Hiç bıkmadan, utanmadan bizi nasıl dinliyor?
Ve biz o insanlardan da aynı şeyi bekliyoruz.
Evet.
Tabii tabii.
Hatice Hanım, biz bu yayını mutlaka ulaştıracağız. Sayın Bakan'a da ulaştıracağız. Sayın Başbakan'a da ulaştırmaya çalışacağız. Katıldığınız için ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim bize bu imkanı sağladığınız için.
Her zaman yanınızdayız. Her zaman yanınızdayız.
İnşallah.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Yine
Karadeniz TV'ye, size, Sayın Hocamıza sonsuz saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
estağfurullah, estağfurullah.
Hayırlı akşamlar.
Yine ben siz iyi akşamlar efendim.
İyi geceler.
Yani yine arkadaşlarımız teenni içerisinde bu süreçte benim tavsiyem yine teenni içerisinde olsunlar. Tansiyon yükseldi. Bu süreç içerisinde yine ele alınacaktır. Önemli olan medyada bir sivil toplum hareketi gibi duyurmaları, anlatmaları. Bugün de bu mesajı verdiler.
Evet.
Yetkililer duyacaktır inşallah. Biz de gayret edeceğiz. Hep her zaman yanlarındayız. İnşallah sonu da hayır olur.
Evet, önemli bir konu, önemli bir mağduriyet. Sayın Hatice Karayel'in ve emeklilikte yaşa takılanların bu büyük probleminin çözümü için biz de buradan vesile olmaya çalıştık. Çalışmaya da devam ederiz.
Yani burada tabii şimdi yılların biriktirdiği sorunlar var. Bunlar masa üstünde bir ön düzenlemelerle düzenleniyor. 10 yılda birçok güzel şeyler yapıldı. Önümüzdeki yıllarda derinlemesine çalışmalar yapılacak. Batı ile kıyas ediliyor. Burada haksızlığa uğruyoruz diyor. Gerçekten doğru. Batı'da sistem çok güzelleşmiş. Normlar çok güzel. O kadar güzel ki hiçbir kutucuk boş kalmıyor. Şimdi eşi çalışmıyorsa ona göre ayarlanıyor, çocuklarına göre ayarlanıyor, yılına göre.
Evet.
Yani o sistemin daha olgun bir şeklini zannediyorum Sosyal Güvenlik Bakanlığı çalışıyor, çalışacak. Tabii bu gelir gider dengeleri bütün. Bu gelir gideri ayarlamaları lazım. Bütçede buna bir yer bulmaları gerekiyor. Bu irade olur. Arkadaşlar bu çalışmalarına devam etsinler. Sabrın sonu selamet.